Her birimizin çok enteresan bir şekilde yaşadığı hayat sözlerinden ibaret. Dualarında güç istediğinde hayat seni güçlendirmek için güçlükler yollar. Her birimiz dünyada birbirimize ihtiyaç duyuyoruz. Böyle bir durum kadere müdahaledir. Hayatın içinde sürekli bir alışveriş dengesi vardır. Sürekli bir minnet enerjisiyle minnet kopyalayacak ve bir borç enerjisi içine girecek. Çünkü minnetin içinde borç var.
Herkese merhaba. Bugün konuğumuz araştırmacı yazar Ünal Güner. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hayat bana ne diyor, ne anlatıyor ve o ne dediğini anlayıp özümsedikçe, muhabbete katıldıkça, dinledikçe bir bakacağız ki zaten her birimizin çok enteresan bir şekilde yaşadığı hayat sözlerinden ibaret. Zaten bizi dinlemiş. Hatta her birimizi o kadar mükemmel dinleyen bir kainat var ki
Karşılığını alıyoruz hemen diyorsunuz.
geliyor diyor ki emredersiniz. Ya ne dedim ki ben? Gelsin dedin, geliyor. Ya ben bir şey bilmeyeyim. Bilemezsin, tamam. İşte ben hiçbir şey anlamadım. Anlama.
Anlamaz.
Hayata kötümser bakarak kötümser ifadeler, yaratımlar yapanlar burada dikkat etmeliler. Çünkü hayatı ifadelerle şekillendiriyorsak neyi çağırdığımızı an beyan hatırlamak durumundayız. Çünkü senin talep ettiğin sana sunulacak, senin ol dediğin sana verilecek ve sadece hayatından, kaderinden sen sorumlusun. Bu kadar kıymeti birçok yerde anlatılıyor olmasına rağmen bu matematik ya da bu sistem görülmez olduğunu göreceksiniz. Eğer bunu görürsek şu andan itibaren bambaşka bir hayatımız olabilir ve harika şeyler yaşayabiliriz. Bunu hemen şu anda yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ne yaparak? Sadece ne söylediğini dinleyerek, ağzından çıkanı kulağın duyarak yapabiliriz. Ya bu kadarcık yetiyor mu? Dene, gör. Ama
Formül basit ve çok iddialı.
evet.
Peki yeniden korkanlar, negatiften beslenenler, sözcüklerini kontrol edemeyenler, bu durum fiziksel olarak da yansıyor mu?
Tabii. Şimdi bir kere mesela korkuları olanların yüzleri kararıyor. Şuralar yavaş yavaş siyahlaşmaya başlıyor. İşte çeneler, işte çizgiler veya bir sürü olumsuz şeyler başlıyor. Yani organlarda hormonlar bozuluyor. Yani yokluğu da aşırı varlığı da o dengesizlikler. İç organlarda bu sefer sindirim bozuklukları, olaylarda ters gidişler ve ters söylemlerle, şikayetlerle bunların artışı ve çekilmez bir hayat dedikleri çekilmez bir duruma geldi. Şimdi kim yarattı?
Hem mental olarak hem fiziksel olarak.
Bak bunu da sen yarattın. Ha, diğer tarafta Hayatın içindeki incelikleri ve güzellikleri görerek. Ben buna güzele güzel bakmak diyorum. Ya görüyor musun bak yılan sürünüyor. Bunun 4 tane ayağı bile yok. Bak zavallı. Ya da bir şeye acımak. Bakın bir şeye acımak demek onun güzelliğini görmemek demek. Oysa ki o acıdığın şeyin içerisinde dahi bir bilgelik var. Ve o anda o acı ve ızdırapla belki de olgunlaşıyor, pişiyor, belki bir saray sofrasına hazırlanıyor. Biz de böyleyiz. Yani hayatımızın her günü illa da yaz olacak diye bir şey yok. Her birimizin hayatında yaza, kışa, bahara da ihtiyaç var. Geceye de ihtiyaç var, gündüze de ihtiyaç var. Yani herhangi hayatımızın içinde bir zorluk, bir güçlük meydana geldiğinde bileceğiz ki orası bizi güçlendiriyor. O arkadaşlarımız onun için mesela dualarında güç isterler. Dualarında güç istediğinde hayat seni güçlendirmek için güçlükler yollar. Ya olur mu bak nereden çıktı ben güç... Tamam da kolları nasıl güçlendirelim? Duyguların, düşüncelerini seni zayıflıktan nasıl güçlü hale getirelim? Onun için ifadelerimizin derinliği var. Yani bir talebin arkasında, bir duanın arkasında bir sürü mekanizmalar açılır. Şimdi bir de tabii şu var. Her birimizin talepleri ve istekleri yerine getirilir de. Bakın burası tartışmıyoruz. Sadece o sana verildiğinde bakalım sen mutlu olur musun? Şimdi biz de neyi istiyoruz? İhtiyacımızın ne olduğunu bilmemiz çok önemli. Şimdi kişinin diyelim ki bir ilişki kurmaya henüz ihtiyacı yok ama birinden gördü, özendi, evlenmek istiyor. Gidiyor evleniyor ama istediğim bu değilmiş. Gerçekten neye ihtiyacım var? Ya da bir ilişki istiyorsan nasıl bir ilişki ihtiyacın var? Biz bazen böyle oyunlar yapıyoruz. Kendimizi kandırma özelliğimiz çok fazla.
Kesinlikle.
Ve özellikle de yarım dua ve ifadelerde. Yani bir şeyi söylüyoruz.
Sistem net cümleler istiyor bizden.
Ne olsun? Hayatında ne olsun? Nelere ihtiyacın var? Peki neye ihtiyacın olduğunu bilmiyorsan ne yaparsın? Önce ne istemediğini öğrenme istersin. Şimdi bugün insanların çok büyük bir kısmı ne istediklerini öğrenebilmek için ne istemediklerini öğrenme yolunda. Şimdi burayı bir daha dinlesinler. Ne demek? Yaşadıklarına bir bakıyorsun ki bu adam değil, bu iş değil, bu bilmem ne değil, işte bu yol değil, bu düşünce tarzı değil. Bunlar sana ne öğretti? Doğru düşünmeyi ve doğru şeyleri seçmeyi öğretti. Öyleyse zaman zaman Yanlış gibi verilen kararlar bize aslında doğru şeyleri dillendirmeyi öğretmek içindi.
Doğru yola iten.
Onları talep eden de bizdik ve bütün dostlarımız geçmişlerini özellikle kucaklasınlar. Bütün dualarını, evet şu ana kadar olumsuz ya da çok hoşlarına gitmeyen bazı şeyler yaşamış olsalar dahi bunların her birinin onlar için bir faydası var. Dönüşüm için geç değil. Şu an dahi başlıyorum dinlemeye, duymaya, özen göstermeye. Bana ne deniliyor? Ben kendime ne diyorum? Hatta şöyle diyoruz. Bizim ağzımızdan çıkan bizim ruhumuzun borazanı. Ruhumuz bize konuşuyor. Hatta ben eğitimlerde de bazen şunu diyorum. Önce kendimizin ihtiyacı var her yerde, her şartta. Ve kendimiz için yaptığımız en kıymetli şeyse alabilmek için vermektir.
Nasıl becereceğiz bunu?
Şöyle, öncelikle kendi ihtiyaçlarımıza bakalım. Yani ne olursa ben kendimi iyi hissediyorum. Ne olursa tad alıyorum. Ve şunu göreceğiz. Diyelim ki bir aile üyemiz, sevdiğimiz bir kişi, onu ne kadar memnun edip mutlu ettiğimizde aslında mutlu olduğumuzu da göreceğiz. Öyleyse çevremizi bir taraftan fayda vererek mutlu etmek, faydalı bir ortam oluşturmak, bizim de o ortamdan fayda alacağımız bir durum yaratır. Eğer ben ne kadar kendi bahçemi, kendi evimi temizleyebiliyorsam topluma o kadar fayda veririm. Çünkü her birimiz birbirimizin eğer yansımasıysak birbirimizin sorunlarını çözmek, kendi sorunumuzu çözmek. Ve kendimizi görebilmek için dışarıyı görüyoruz. Çünkü nedense göz kendini göremiyor. Her yeri görüyoruz, okuyoruz ama kendimize geldiğimizde duygularımız karışıyor, sisler karışıyor ve konuşamıyoruz.
Başkasının derdine de akıl verebiliyoruz.
Evet.
Başkasının derdini ondan daha iyi okuyabiliyoruz aslında sorununu.
Evet. İşte orada belki şöyle küçücük bir düzeltme yapıyoruz. O anda konuştuğumuz aynı zamanda kendimize. O gördüğümüz şey bizde de var. Tesadüfen karşımıza çıkmadı. Hayat o sorunlu durumu tam da benim ihtiyacım için getirdi karşıma.
Onu bize gösterdi.
Ve orada onu görüp aldığımda gerçekten karşımdaki de iyileşiyor. O da görevini yapıyor. Ve bir şekilde her birimiz dünyada birbirimize ihtiyaç duyuyoruz. Tek başına değil bu. Birbirimize yardım ederek, fayda vererek ama bu faydayı da bir talep olduğunda vererek. Talep yok, yardım yok.
Talep olmadığı zaman ben yardım etmeye kalksam, mesela çok hassasım, duygusalım, ihtiyacı olan bir şey görüyorum, bir konu, bir somut bir şey de olabilir. Yardıma koşuyorum, herkesi dinlemeye çalışıyorum. Ne olacak?
Böyle bir durum kadere müdahaledir. Şimdi diyelim ki hani o biraz önceki baş ağrısı örneğini alalım.
Evet, çok ciddi bir şey kadere müdahale.
Evet. Şimdi diyelim ki kişinin başı ağrıyor ve herhangi bir talebi yok.
Yok.
Dedi ki, aa bak sen biliyor musun senin başının ağrısı şu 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 bilmiyorum ne.
Hatta al hemen şu ilacı geçsin. Ben nereden biliyorum ki onun ihtiyacı o? Yani onun şifası o anda ağrıyla pişmek, fark etmek ve kendini suçlamaları anlamak ise, şimdi benim onun baş ağrısını geçirmek onun faydasına mı, zararına mı? Şimdi bakın nasıl durum değişti. Öyleyse iyi bir şifacı durumun iyileşmesi için hazırdır ama talep varsa oradadır. Talep yoksa henüz kişi almaya çünkü hazır değildir. Peki böyle bir durum yok ama kişi müdahale etti. Bu sefer yük alıyor. Yani müdahale ettiği kadar hanesinde bir yük almakta. Ya olur mu, adam iyilik yaptı, fayda vermek üzere bilmem ne yaptı. Neden? Yargılama içinde o kişi. Yani karşısındaki insan...
Müdahale eden mi yargılıyor?
Evet. Yani orada nasıl bir yargı içinde? Bu adam baş ağrısı var, aciz durumda, zavallı durumda ve ben ona yardım etmek durumundayım. Hayır. Hayat içerisinde olan ne varsa her birimiz ihtiyacımızla karşılaşırız. Bakın nasıl bütün bilgileri aldık, bambaşka bir yere getirdik. Talep varsa yardım var. Talep yoksa eğer bir kişi yine de gidip zorla yardım etmeye çalışıyorsa, zorla o diyelim ki baş ağrısını sağmak istiyorsa, o kişinin zaten şifası olan durumu yollamak istiyor. O kişinin asıl ihtiyacı olan o anda bir ağrı kesici değil, asıl ihtiyacı nerede kendini suçladığını, nerede diyelim ki o duygusal travmaların içinde olduğunu ve ruhunun şifası. İşte biz bazen bedenin şifası mı, ruhun şifası mı ayırt edemeyebiliriz. Bunu ayırt edebilmek için en azından orada bir şahit olabilmek, bir tespitte olabilmek çok önemlidir. Bugün şahitlik çok basit gibi algılanır. Şahitlik edebilmek için yorumsuz olabilmek önemlidir. Yani siz ne kadar yorumsuzsanız olanın bir seyrinde ve ne olduğunu anlamak üzere o anda bir keşifteyseniz şahitsiniz. Bir tanık olarak oradasınız. Yani mahkemelerde mesela diyelim ki suçlu vardır, suçlayan vardır ama tanık ikisine de eşit mesafededir. İşte bizim de hayatın içinde bu tanıklığı yapacak güçte olmamız, kendimizi bilmemiz, kendimizi hatırlamamız, kendimizi fark etmemiz de mümkündür. Bir insan ne kadar kendini bilebiliyorsa o kadar tanık, o kadar şahitlikte. İşte bu şahitliğin mesela aslında bir anlamı kişinin selamette ve huzurda olmasıdır.
Şimdi şükretmek çok önemli, çok pozitifte tutan, yapmamız gereken. Bir de minnet var. Minnet bizi neye sürükler?
Şimdi tabii çok önemli bir kavram. Nasıl ki o acımanın içinde bir acziyet ve bir yargılama varsa, minnetin içinde de buna benzer bazı frekanslar vardır. Şimdi bakın, birçoğunun anneye babaya minnettarlığı vardır. Anneye saygı çok önemlidir. Sevmek çok önemlidir. Çünkü anneye olan o sevgi hayata, dünyaya, kendi bedenini ve dünyayı sevmeye kadar bir bağdır. Bu ayrı bir konu. Ama siz şimdi annesi mi veriyor, çocuk mu anneye bir şey veriyor? Evet, annesi kalkıyor gece yarısı, emziriyor, besliyor. Peki sağlığını kendini hiçe sayarak bir sevgiyle, aşkla çocuğuna akıyor. Tamam da hangi güdüyü, hangi aşkı, nasıl bir format attılar ona? O akıyor yavrusuna. Yani verirken ne alıyor? Ve annenin aldığı mı fazla, bebeğin aldığı mı fazla? Çünkü hayatın içinde sürekli bir alışveriş dengesi vardır. Yani biz bir şey alırken verir, verirken alırız. Bu sebeple anne çocuğuna bir şeyler verirken, baba bir şey verirken çocuğundan da bir sürü sevgi, şefkat ve o ince alemin gelen bir sürü tesir ve enerjilerini alır. Onunla beslenir. Ailesini ve hayatını, geleceğini besler. Şimdi o bebek annesini onu emzirdi, baktı, çok iyi davrandı diye diyelim ki minnet duyuyor olsun. Ha tabii bu arada şu var. Annelik çok kutsal bir görev ve tabii ki sevgiyle, saygıyla buraya akmak durumundadır çocuk. Ama minnet başka bir şey. Şimdi gelelim oraya. Şimdi eğer annesine minnet besliyorsa, anne bir madde ve dünya sembolü olarak bu sefer yaptığı işlerde sürekli bir minnet enerjisiyle minnet kopyalayacak ve bir borç enerjisi içine girecek. Çünkü minnetin içinde borç var. Yani ben anneme hiç ödeyemeyeceğim bir borca sahibim. Hayır öyle değil. Alışveriş oldu ve bitti. Her an olup bitiyor. Seni aldığın ne varsa sadece bir olandan alırsın. Sana sadece o verebilir. Her birimiz bir şeyin verilmesinde aracı olduğumuzun bilgisini oraya koymadığımızda oraya koyulan şeyin adı minnettir. Ve bu minnet bir borçlanma enerjisidir. Kişi hayatında ya maddi ya duygusal ya enerjetik olarak sürekli bir borçluluk yaşar. Ne kadar önemli, çok büyük dediğimiz sorunları çözebilmenin de bir anahtarını ortaya koyduk.
Bugün çok güzel şeyler dinledik sizden. Çok yoğun bir sohbet oldu.
Çok şükür.
Ağzınıza sağlık hocam.
Çok şükür, sağ olun.
Bizi dinleyenlere de şifa olsun diyoruz.
Olsun.
Tekrar, kesinlikle tekrar buluşmak dileğiyle.
Güzelliklerde buluşalım.